Dondurma yemek isteyen var mı? Dondurma yemek isteyen, sesim gelmiyor mu? Dondurma yemek isteyen.
Ben yiyeceğim.
Berat, dondurma yemek isteyen. Var mı dondurma yemek isteyen?
Evet.
Berat, seninki neyli olsun?
Çikolatalı.
Çikolata, seninki neyli olsun?
Sade.
Sade. O zaman
Benimki çikolatalı sade.
O zaman sana bir görev veriyorum.
Evet.
Gidiyorsun küçük odaya.
Aynen.
Orada deniz malzemelerini hazırlıyorsun. Havlu, ondan sonra şortlar, deniz ayakkabıları, çantayı hazırlıyorsun. Eksiksiz bir şekilde buraya getiriyorsun.
Tamam.
Dondurmayı hazırlanana kadar, tamam mı?
Olur.
Koş, fırla. Tamam Berat, hazırlıyoruz. Tamam, bir dakika, ben sana vereceğim. Berat, aklıma çok güzel bir fikir geldi. O yüzden sizi çağırdım. Abiye tuzlu dondurma şakası yapalım mı?
Evet.
Çok.
Yani şöyle mi yapacağız? Dondurmanın içine tuz mu dökeceğiz?
Tuz dökeceğiz ama arasına dökeceğiz, tamam mı? Hadi bakalım.
Çok dökmeyelim.
Çok dökmeyelim, yok. Berat, şimdi şu dondurmanın arasına biraz tuz dök, tamam mı? Abi hani kakaolu sade istemişti ya. Bak şimdi sen tut ya da ben dökeyim. Tut tut. Dök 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 dök. Oh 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 oh.
Ay.
Oy oy oy, bir şey olmaz, tuz bu. Tut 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 tut. Oh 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 oh. Tamam. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Onun üstüne de kakaolu koyacağız. Anlaştık mı? Berat, şimdi sen tut şunu. Bak unutma, bu abinin, tamam mı? Bu abinin. Şimdi ben sana hazırlayacağım. Ondan sonra gidip abiye haber vereceğiz. Anlaştık? Berat, bu dondurma da senin bak. Sağdaki abinin, soldaki senin, tamam mı? Dur abiyi çağıralım. Sakın karıştırma.
Artık bu abi.
Hangisi, o mu? Sola mı aldın? Buğra! Buğra! Buğra!
Efendim baba.
Yavaş gel ya, dondurmalar hazır.
Hazır, hangisi benim?
Evet. Hangisi Berat abinin?
Bu.
Şu olsun.
Bu.
Hangisi abinin Berat?
Bu mu?
Evet.
Berat kakaoyu çok istemiş. O yüzden Berat'ınkine kakaolu koyduk. Çok koyduk.
Tamam.
Seninkine de az koyduk. Dondurmanızı yiyin. Serinleyin. Ondan sonra akşam üzerinde nereye gidelim Berat? Deniz kenarına gidelim. Olur mu Berat? Berat, olur mu? Deniz kenarına gidelim mi? Yerim ben seni. Oh oh oh. Nasıl Buğra abi dondurma tadı?
Çok tuzlu.
Oğlum dondurma tuzlu olur mu? Şaka mı yapıyorsun ya? Berat tuzlu diyor ya. Çok tuzlu Berat. Orada tuz görünüyor. Berat tuz, gel buraya Berat, gel. Gel Berat.
Buldum.
Ne oldu?
Siz benim dondurmama tuz mu kattınız?
Yok.
Ya baba yapmayın ya.
O Berat mısır yemişti. Mısıra dökmüştük tuzu. Biraz önce.
Mısırlar bitmiş ama.
Bitmiş mi?
Çok tuzlu. Gel buraya. Seninkine de dökeceğim. Gel buraya. Gel buraya.
Ya ama elimde dondurma var, düşecek.
Elde dökeceğim, gel.
Yapma.
Berat, Buğra, bir şey diyeceğim. Sen Berat'ın dondurmasına tuz dökebilir misin Allah aşkına?
Dökerim.
Tuzlu dondurmanın tadı nasıl?
Çok kötü.
Yeni ürettik. Çok güzel. Afiyet olsun. Beğendin mi?
Hayır.
<laughs> Ver ben yiyeyim o zaman. Ver hadi, ver, ver.
Aa, çok kötü ya.
Son bir tane küllah kalmıştı, onu sana hazırlayayım ya.
Baba çok tuz dökmüşsünüz.
Hakikaten çok tuzlu olmuş ya.
Çok tuzlu. Gel biraz daha tuz dökeyim.
Dök.
Gel. Oh, afiyet olsun.
Sağ olasın. Hadi kendine dondurma hazırla. Berat'la birlikte oturun yiyin.
Çok tuzlu olmuş.